Ee, inşallah akşamla yatsı arası itikafa niyet edeceğiz. Akşamı cemaatle kılacak, yatsıyı da cemaatle, arada da itikafa burada yaptığımız gibi ihya mâ beynel işâin, akşam yatsı arasını e, cemaatle namaz kılınan bir yerde itikaf yapanlara çok müjde var. Hele bu on gecelerde keşke hep bir camiye akşamla giren yatsıya kadar çıkmasa, yatsıyı da cemaatle kılsa en büyük ihya sevabı alır. Çünkü men akefe nefsehu beynel mağrib vel işâ fi mescidi cemaatin lem yetekellem illa bi salatin ev bi Kur'anin. Akşamla yatsı arası cemaatle namaz kılınan bir mescitte i'tikaf yaparsa, arada hiç dünya kelamı konuşmazsa, ancak namaz kılar konuşur. Yani okuyorsun, namazda okuyorsun ya, o müstesna. Bir de Kur'an okursa o müstesna. De ilim meclisindeyiz. E ben ayet hadis okuyorum, e siz dinliyorsunuz. Bunlar tabii ibadet. Bunun dışında dünya kelamı alacak, verecek, şudur, budur, kaç paradır, vesairedir, telefon açmak, cevap vermek, böyle şeylere bir zaruret olmadıkça bunlara bulaşmadan ibadetle ihya derse ben Allahu lehu e, kasrayni fil cennet, yani cennette Allah Teala ona iki tane kasır bina eder. Ondan sonra ve yagrisu beynehuma girasen, o iki köşkün arasına bir ağaç diker. Lev tâfe ehlül ardı levesâhum. Öyle bir ağaç ki bütün dünya halkı o ağacın etrafında toplansalar ağaç fazla gelir, onlar az, az kalır. Bütün dünya, yani diyorum sekiz buçuk milyar şimdi var. Adem Aleyhisselam'dan sonra kadar o kaç milyar, trilyon insan gelmiş geçmiş, daha da gelecek. Bunların hepsini diyor o ağacın etrafına. Anladın mı sen? Bu Çengelköy'ün çınar ağacı değil ki kardeşim. E, hepsini koysan etrafına diyor, o ağacın gölgesi uzun kalır, insanlar az kalır. O kadar büyük ağaç diker diyor. E cennette ağacın olursa seni de sokakta bırakmazlar herhalde. Malın neredeyse oraya gidersin. Onun için bu akşam yatsı arası ibadetle ihyası çok önemlidir. Zaten on geceden birkaç gece kaldı. Biz yarın gece Mahmut Efendi Camisi'ne itikafa niyet edeceğim. Akşam yatsı arası. Ondan sonra da siz diğer gecelerde Terviye gecesi, Arafa gecesi, Kurban Bayramı gecesi, bunlar çok önemli. Hele ki o üç gece ihya. Akşamla girin. Efendim akşamdan evvel. E oruçluyum. E alırsın biraz yanına bir hurma, bir süt. Ne olacak? O sonra hemen ağzını çalkalarsın.
İlla ki oruçlusun diye beş tabak yemek yeme, iftarda beş tabak yemek yemek diye bir sünnet yok yani. Değil mi? Hurmayla <laughs> sünnet yerine geliyor. Efendim ne olursun camiden çıkmazsın, yatsıya kadar itikaf yapmış olursun. Şimdi de itikafa niyet ettiniz değil mi girerken inşallah? Ben niyet ettim de yani girerken. Siz de niyet etmeniz lazım. Niyetsiz işler, yani yaptığın amel kadar alırsın ama yan gelirleri kaybedersin. Ha şimdi itikafa niyet etmediysen akşam yatsı arası itikaf sevabı alamazsın. Ama akşam yatsı arası camide durdun mu? E durdun. Dünya kelam konuştun mu? Konuşmadım. Sen konuştun, ben dinledim. E güzel ilim meclisindeyiz. Men hadara meclisen mecalisil ilm fi aşri zilhicce, Zilhicce'nin on gecelerindeyiz. Hem de cuma gecesindeyiz. Tam terviye gecesi, Arefe gecesi değil ama hepsinden eftal cuma gecesi yani. Hem on gecelerdeyiz, hem cuma gecesindeyiz. Bir ilim meclisinde bulunsa, ha şimdi burası da ilim meclisindeyiz. Fakat keennema hadara mecalisi enbiya illa ve rusuli. Adem Aleyhisselam'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e kadar ne kadar Resul var? üç yüz on üç. Ne kadar nebi var? iki yüz yirmi dört bin. Bir rivayet yüz yirmi dört bin, bir rivayet iki yüz yirmi dört bin. Üstünü baz alalım. iki yüz yirmi dört bin enbiya var. üç yüz on üç Resul var. Bunların hepsinin sohbetinde bulunan onların sahabesi oluyor ya, onlar ne sevap alıyorsa diyor, Zilhicce'nin on gecesinde ilim meclisinde bulunan o kadar peygamberlerin meclisinde, ilim meclisinde bulunmuş gibidir. Siz bu gece o fazilete nail oluyorsunuz. Ama bir de girerken itikafa niyet etseydiniz, e şimdi edemez miyim? Edersin. Onun için niyetinizi yapın içinizden, kalbinizden niyet yapın. Ben akşamda girdim ya, yatsıya kadar ibadet üzere burada e, ilim dinleyeceğim, itikafa niyet ettim diye kalbinizden böyle bir niyet yaparsanız, bir de onun sevabını ayrıyetten alırsınız. Akşamın cemaatle namazın sevabı ayrı, sünnetinin sevabı ayrı, evvabın kıldığın sevabı ayrı, levenzenna okudun dinin sevabı ayrı, tesbihatın sevabı ayrı, yatsının cemaat sevabı ayrı. Ama şimdi bir de itikafa niyet edersen, işte o iki köşk meselesi, o ağaç fazileti ihsan edilecek. Bu da cennette yerimiz olduğuna delalet eder. Allah cennette mekanlarımızı geniş eylesin. Ağaçlarımızı çok eylesin. Dünyadan cenneti mamur edebilecek amelleri bize nasip eylesin. Amin.